Merhabalar. Bugün sizinle Tokat merkezden yola çıkarak bir başka yere, bir başka mevkiye, bir başka alanı tanıtmaya çalışacağız. Turhal'ın Çayıraltı Köyü. Eski adı Horuk. Horuk'a yani Çayıraltı Köyü'ne gideceğiz ve Çayıraltı köylüleriyle buluşacağız. Bugün piknik yemekleri var, piknik buluşmaları var. Değişik illerden ve ilçelerden gelen gurbetçiler köyde buluştular. Biz onlarla buluşup onlarla tanıştıktan sonra sizlere aktaracağız. Efendim, ben Tokat'tan çıkmadan size Tokat Meydanı'ndan selam veriyorum. İşte sağımda Mustafa Kemal Atatürk'ün heykeli. Arkamda Tokat'ın kalesi Ali Paşa Camii ve belediye ve Tokat Hükümet Konağı'nın önünden sizlere kısa da olsa bir merhaba dedik. Şimdi Turhal'a doğru yola gideceğiz ve Turhal'dan sonra sizlerle her gittiğimiz noktadan kısa kısa notlar alıp sizlere ulaştırmaya çalışacağız. Efendim, biz Çayıraltı Köyü'ne gidiyoruz demiştik ve Çayıraltı Köyü'ne Tokat Turhal arasından hemen pazara dönen yola, yani Ballıcı'ya giden, pazara giden yolun hemen ağzındayız. Ve biz bu Ballıca yolunun üzerinden tekrar Üzümören ve Zile yolu üzerinden hemen sağ tarafımızda o güzelim, muhteşem köyü göreceğiz. Ama yine anlatıyorum, biz bu yolun güzergahından geçtik, pazara doğru yöneliyoruz. Ama anlatacaklarımdan bir daha bir şey var ki, hemen bu Gaz Ovası dediğimiz bu muhteşem verimli topraklar ve arazi, arazinin içerisinde de bizlerin gizli olarak ve saklı olarak saklanmış ve saklı olarak kalmış bir yer var. O Gaz Gölü. Sazanların, alabalıkların ve bu güzel su birikintisinin gölü pek kimse göremez. Çünkü gizlidir, saklıdır. Açığa da çıkmamıştır. Ama inşallah bir başka programda size Gaz Gölü'nü de gezdirir. Bu Gaz Gölü'nün muhteşemliğini de sizlerle paylaşırız.
Diyoruz. Çayıraltı köyüne giderken işte karşımızda Gaz Gölü demiştim. Hemen yan tarafımızda görülmeyen ama harika bir göl var. Bunu pek herkes bilemez ama bilenler de bilir ki bu harika doğa harikası yerde yaban hayatı geliştirme sahası olarak doğa koruma ve milli park olarak olduğunu ve buradaki milli parkın da yaban hayvanlarının barındığı, kaldığı, göçmen kuşların, gazların buraya gelip burada konakladığını, daha sonra kalkarak yoluna devam ettiğini biliyoruz. Bu güzelim ova ve gaz ovasını görmek, alabalığını tutmak veya sazan balığını tutmak ve daha sonra da sandalla bu gölün içerisinde gezmek herhalde harika bir şey olsa gerekir, değil mi efendim? İşte bu manzarayla sizleri baş başa bırakıyorum. Şu anda pazar güzergahından sol tarafımızda Turhal'ı, arka tarafımızda Zile'yi bırakarak Çayıraltı Köyü'nün kavşağına gelmiş bulunuyoruz. Çayıraltı Köyü bu noktadan sonra 4 kilometre daha ileride tepelerin eteğinde kurulmuş güzelim, şirin bir köy. O köyün sadece kısaca size tanıtacağım ama şimdiki asıl bulunduğumuz Çayıraltı Köyü'nün çevresinde Çayköy, Yeniköy ve Bahçebaşı köyleri ile sınırlıdır.
Şu geniş arazi ve toprakların bulunduğu yerler ise bu araziler çiftlik arazisi olarak biliyor ve bu çiftlik arazisi olarak da geçmektedir. Bu çiftlik hikayesinin size daha sonra hikayesini kısaca anlatmaya çalışacağım. Ama çiftliğin hikayesini anlatacağım ama ilginç dipnotlar da sizle paylaşmayı unutmadım. Bu çiftliğin sağımızdaki, solumuzda köyün altından tutuyorsunuz. İleriye kadar olan bütün arazi, gözümüzün gördüğü kadar arazi bu çiftliğe, yani Karabağ çiftliğine hayvancılık, meyvacılık, zirai üretim ürünler işletmesi olarak bulunan yere ait olduğunu biliyoruz ve bunun hikayesini yukarıda kısaca size anlatıp paylaşacağım efendim. Efendim Çayıraltı köyüne giderken burada çalışan işçileri gördük. Köyde etkinlikler var ama burada da çalışan arkadaşları gördük ve bir merhaba deyip nasılsınız demeyi kendimize şiar ettik. Kolay gelsin ustam, nasılsınız? Vay,
Merhaba, hoş geldiniz.
hoş bulduk. Terli terli. Nasılsın bakayım?
Allah'a şükür, siz nasıl?
Sağ olayım. Biz sizi tanıyabilir miyiz?
Benim ismim Yılmaz Gezer.
Yılmaz Gezer.
Evet.
Ne yapıyorsun Yılmaz burada? Ne?
Çiftçi ha, fi biçiyoruz.
Yiyip içiyorsun.
Evet.
Güzel. Bereketli olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Efendim kolay gelsin. Bir de sizinle konuşalım bakayım.
Hele hoş geldin.
Hoş bulduk efendim. Nasılsın? Sizi tanıyabilir miyiz?
Hamdolsun Allah bin. Ben Çayıraltı'nda İsmail Sağancı.
Ha, İsmail Sağancı efendim.
Heh, hacı.
Ne yapıyorsunuz burada? Nelerle uğraşıyorsunuz?
Hayvanlarımıza fi ektik, fi biçiyor.
Bir biçiyorsunuz.
He, hayvanlarımıza.
Hayvanları besleyeceksiniz.
Evet.
Peki efendim. Sizlere kolay gelsin.
Hoş geldin, safa geldin.
Sen de kolay gelsin bacım. Sen ne yapıyorsun?
Ne yapalım? Biz de tapıl yapıyoruz.
Bu elindeki nedir?
Bu ana dut.
Anadut.
Evet.
Peki sizi tanıyalım efendim.
Ben Esma.
Esma.
Evet.
Esmaül Hüsna. <laughs> Evet. Bunları topluyorsunuz bir araya. Sonra ne yapacaksınız bunları?
Evet. Sonra bunlar kuruduktan sonra vagonlara dolduruyoruz. Patozlayacağız.
Götüreceksiniz.
Evet. Evet.
Patozlayacaksınız.
Bunun fiyi ayrı çıkıyor, kesi ayrı çıkıyor. Yine hayvanlar için yani.
Hayvanlar yiyecek. Hayvanların etinden, sütünden de biz faydalanacağız değil mi?
Evet inşallah.
Peki efendim, kolay gelsin.
Teşekkürler.
Hadi.
Sağ olun.
Efendim çiftçiler bu güneşin altında bu alın teri emeklerini sarf ederek fiillerini biçiyorlar. Bu fiilleri malların yediğini ve bunu patoz yaparak tekrar hayvanlara yedirerek hayvanların beslenmesini sağladıklarını söylüyorlar. Efendim kolay gelsin, bereketli olsun.
Sağ olun. Teşekkürler.
Ya hadi hepsi topraktan belli ediyor ya.
Geç onu geç. Aynen. Efendim biz Çayıraltı Köyü'nün şu anda girmek üzereyiz ve hemen Çayıraltı Köyü'ne varmadan üstte bir yazı yazıyor. Tokat, Turhal, Çayıraltı Köyü Derneği Kır Gezisi'ne hoş geldiniz. Şimdi burada gurbetçiler, köyde yaşayanlar ve bu çevredeki insanlar bir araya gelerek bu etkinliği birlikte kutlayacak, birlikte sizlerle tanımaya, tanıtmaya devam edeceğiz. Yanımıza genç ve dinç bir arkadaş geldi. Merhaba, bizi karşıladı.
Merhabalar.
Önce sizi tanıyalım arkadaş.
Ben Süleyman Hoca'nın öğrencisiyim. Sene 86.
Süleyman Hoca'nın. İyi ki Süleyman Erkan'ın olmadı.
Süleyman Hoca'nın. Süleyman Her zaman hocamız.
<laughs> Evet.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkürler hocam. Yaramazlıklar.
Bu etkinliğe siz de hoş geldiniz. Ve sizlerle konuşacağız ama daha sonra bu çevreyi, köyü tanıttıktan sonra bu müzik kulağımıza hoş geliyor. Bu insanların sevgisi yüreğimize hoş geliyor. Bize de hoş geldin diye kapıda karşıladılar. Bize merhaba diyoruz efendim.
Hoş geldiniz tekrar.
Köyün meydanlarından birisi de burası. Burası eskiden kahve olarak kullanılır ve insanlar burada dıklım dıklım dolar ve buradaki kalabalık tamamen bir başkaydı. Gece 11'lere 12'lere kadar bu yol, bu cadde dıklım dıklım dolardı. Ama şimdi öyle mi? Maalesef öyle değil. Çünkü insanlar yatağını ve yorganını omuzlayarak İzmir, Antalya, Ankara, bilakis İstanbul gibi metropol şehirlere giderek yerleşmişler. İşte bu caddelerde hareketlilik olan yerde şimdi sessizlik ve sadelik var. Sadece ve sadece senede bir gün Kır Gezisi etkinliği adında buralar seslenirse, mutluluk duyarsa oluyor. Yoksa kendi halinde mütevazi, sessiz, tabiatla, doğayla iç içe olan bir yer ve mekan. Evet, köyün bir başka meydanı, bir başka alanı ve tarih olarak da kalmış bu soku taşı. Soku taşında biz bulgur yarma dövülür. Bu tabii ki elle dövülmeyen ama öküzlerle At ve öküzlerle burada kolu var. Burada döndürmek suretiyle dik bir şekilde ezilir ve daha sonra kepeği ayıklanır. Sonra el değirmeninde çekilerek bulgur pilavı yediğimiz ve eskiden yapılan taşlardan birisi bu taş burada tarihi olarak kalmış ve hala da köy meydanında burada tarih olarak bulunmaktadır. Yine bir diğer orada çok olan bulgurlar dövülürken burada da tokmakla yapılan bulgurlar vardı. Evet, yanımızda da bu köyden gitmiş, İzmir'e yerleşmiş, çoluğunu çocuğunu orada büyütmüş, eğitim ve öğretimini orada yaptıran bir arkadaşımız var. Cemal Bey merhabalar.
Merhaba.
Cemal Atak'tı değil mi efendim?
Evet, evet efendim.
Cemal Bey, ne diyeceksiniz bu sokağı hakkında, ne anlatacaksınız bize?
Vallahi hocam bunun bu hakta ne anlatabilirim ki? Bunun çok mazileri vardı.
Mesela çoktan bir tanesini anlatır mısınız? Nasıl bir anınız geçti? Neler yaptınız?
Burada arkadaşlarla bir gün tokmak döverken biliyorsun onlar uzundur.
Evet.
Sapları. <laughs> Biri indirir biri vurur yani.
Evet.
Sırayla dörtlü vurursun. Bir sıraya geçti. Bazen de kafaya yediğimiz gün olmuştu.
Tokmağı.
Yediğim gün olmuştu yani.
Evet.
Şimdi iki tane kız olur bazen. Gençlik ya tabii ki.
Kızlara da hava atarsınız değil mi?
Tabii tabii. Ya o zaten genel olarak her yerde olan bir şey yani.
Oo, evet.
Ama şimdi yani özlüyoruz.
Özlüyorsunuz. Evet. Kızlı erkekli geçer karşılıklı, ikisi biri vurur sırayla tık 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 ve bu imece usulüyle yapılır ve imece usulüyle de o bulgurlar tekrar evlerde el değirmeninde çekilirdi.
Evet.
Biz yolumuza devam edelim efendim. Bulunduğumuz yer eskiden bir şahsa ait, Hüseyin Aydın'a ait. Lakabı Bibere dedikleri biberin harmanı. Öyle düğünler olurdu ki eskiden bu meydanda, bu yerde. Kar yağar ama karın üzerinde güreşme olmayınca çuvallarla saman dökülür, saman üzerine pehlivanlar çıkar. O karın üzerinde kıyasıya bir güreş tutulur ve yiğitler burada er meydanında güreş yapar. Kimisi alt olur, kimisi üst olur ama her birisi de birbirini kucaklar, selamlaşır ve o sevgiyi ve dostluğu birlikte mutlaka sağlardı. Hüseyin Aydın'ın, yani diğer adı Biber'in evi. Burada da çok anımız oldu. Burada da çok yaşadık. Dostluğu, sevgisi kendisi Hakk'ın rahmetine ulaştı ama gerçekten saygı duyulacak, sevilecek, mert, açık sözlü insanlardan biriydi. Ve ara sıra ben bu köyde öğretmenlik yaparken boş kaldığımız zamanlarda 66 oynar ve genellikle de rahmetli beni yıkardı.
Allah gani gani rahmet eylesin ama onun samimiyeti, sevgisi ve dostluğu hala devam ediyor. O sevgi hala yüreğimizde taşıyoruz efendim. Efendim, Çayıraltı Köyü'nün merkezindeyiz. Burada size biz bir bilgi aktaracağımı söylemiştim ve Çayıraltı Köyü Turhal'a hemen 20 kilometre mesafede, Zile'ye 30 kilometre mesafede, pazara 10 kilometre mesafede olan güzel bir yerdir. Ömer Sunar'ın çiftliği olarak geçen ve Gaz Gölü'nün hemen ayaklarımızın altında kalan ve yukarıdaki Yörük Yaylası da üst tarafta bulunan yerlerden birisi ki, tavsiyem odur ki Yörük Yaylası'na çıkıp da orada soğuk sularını içmek, yaylasının suyunu ve oradaki kuzusunu, yukarıdan kuş bakışı, Turhal'ı, Gazova'yı, ta Tokat'a kadar, Zile'ye kadar Turhal'ı da içine alarak seyretmek insana zevk ve mutluluk verir. Sanki kişi kendini bulutların arasında, gökyüzünde yüzüyor, yeşilliğin arasında ise canlı olduğunu, yaşadığının hissine varıyor. Bu köy eskiden bağıyla, bahçesiyle, ekiniyle, meyvasıyla, sebzesiyle güzel bir köydü. Şimdi gerçi göç verdi ama yine de olsun, göç verdiği yer İstanbul, Ankara, İzmir, Antalya gibi yöresel olarak yerlerde bulunan insanlardır. Efendim, deriz ki bu yaylalar, bu yurtlar gerçekten güzel.